Serhat Bey, söylemek istediğiniz bir konu var mı? Bu konu.
Şu anlık yok. Söküyoruz.
Şu nokta hard disk diyeyim. Serhat Bey, burası hard disk miydi?
Hard disk. Bütün bilgisayarımızın içerisindeki her şey onun içerisinde kayıtlı.
Hard diskimiz kenarda şu an.
Şimdi parçalama zamanı. Şurada bir ufak kablo var. Oh. Şu bölümde. Bir dakika. Kabloyu açalım.
Bunu koparmamaya dikkat etsinler. Şu.
Önemli olan kabloların bir tanesi.
Şurada. Bunu buradan açıp bu şekilde alacağız kasayı. Ve şu kabloya buralara kasayı açarken dikkat edecekler. Bu şekilde.
Evet, bilgisayarımız bu şekilde. Arızalı yerimiz şurasıydı. Kart okuyucu yer.
Evet.
Tamir edip tekrar toplayacağız. Teşekkürler arkadaşlar.
Kart okuyucumuzda bir flexi var. Flexi şu şekilde. Kayıtta mıyız? Fleximiz yerine takılmadığı için kart okuyucu bu sebepten dolayı çalışmıyor. Anakartın altında kalmış kablosu. Yani şu şekilde.
Şuradaki hatadan dolayı.
Şimdi şu bölümde bir altında bir kablo var. O kabloyu oradan almamız lazım. Kabloyu oradan aldığımız takdirde bir saniye. Biz komple sökelim. Öyle yapalım. Şu kablodan dolayı kart okuyucu çalışmıyor. Şu.
Arkadaşlar, bilgisayarın bakım yapılma esnasında fanın sökülüp temizlendi ve o esnada unutulan bir kablonun kart okuyucunun çalıştırmasından dolayı Dell bilgisayarımız tekrar söküldü. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler usta.